Minecraft oyuncuları neden her şeyi yok ediyor?
Minecraft üzerine video yapmayı pek düşünmezdim ama zamanla oyunda bir şeylerin göründüğünden çok daha tuhaf olduğunu hissetmeye başladım. Hayır, lore olaraktan değildi Game Theorist, psikolojik olarak bir şeyler yanlış gözüküyordu. Yani sanki oyun içerisinde yapılan bazı eylemler biraz fazla tuhaftı. Örnek vermek gerekirse herhangi bir istediğimiz bir şey için farm yapmış olduğumuz sistemlerden hayvan işkencelerine, köle tacirliğinden bulduğumuz her yeri havaya uçurmaya kadar Minecraft sıkıldığımızda bize çok fazla imkan sağlayabilecek bir oyundu. Ama sadece sıkıldığımızda da değil. Minecraft aslında kuralların olmadığı bir dünyada bir tek bilinç sahibi kişi siz olsaydınız ne yapardınız? Araştırması için harika bir zemin hazırlıyor. Ve bunu sadece ben düşünmemişim ki araştırma sırasında bunu destekleyecek pek çok çalışmada buldum.
Az siktir.
Ve açıklamadan siz de hepsine erişebilirsiniz. Pekala, Minecraft'ın büyülü ve bir o kadar da psikopat dünyasına yolculuğa çıkalım mı ha? Ne dersiniz? O zaman siz videoyu beğenip abone olurken ben de anlatmaya başlıyorum.
Olur.
Ama videoya başlamadan önce söylemem gereken birkaç şey var. İsteyenler ekranda gözüken süreye atlayabilirler. Ebeveynler, devlet büyükleri. Bir oyunun içerisinden davranış analizi yapmak o oyunu şeytanlaştırmaz. Minecraft'ın kendisine has bir dünyası olduğu için bu videoda örneğini vermek istiyorum. Fakat bu Minecraft'ı kötü yapan bir şey değildir. Aksine Minecraft hali hazırda eğitim için dahi kullanılan bir oyundur. Ki buna videonun sonunda da tekrardan değineceğim.
Devlet görevlileri de bunu iplerse.
Bu küçük notu da bitirdiğimize göre hadi oyuna giriş yapalım. Pekala. Şimdi ne yapıyoruz? Varsayın ki Minecraft'ı ilk kez deneyimliyorsunuz. Ne videosunu izlediniz ne de yanınızda oyunu bilen birisi var. Şaşkınlığınızla beraber bir şeyler denemeye koyuluyorsunuz. Fark ediyorsunuz ki sol tıka basılı tutaraktan bloklarda değişiklikler yaratabiliyorsunuz. Bu değişiklik nereye kadar ilerleyecek diye düşünecekken ilk odun bloğunuzu elde ediyorsunuz. Harika. Oyun bile sizi bunun için tebrik ediyor. Sonra zamanla birkaç farklı üretim yöntemini öğreniyor, hatta küçük bir ev dahi yapıyorsunuz. Mükemmel. Peki bundan sonra altta gözüken butların açlık olduğunu varsayarak yemek bulmaya koyuluyorsunuz. Birkaç hayvan buluyor ve acaba öldürsem et elde eder miyim diye düşünüyorsunuz ve düşündüğünüz gibi de oluyor. Yemek, barınma, her şeyi hallettik gibi duruyor. Daha fazla burada yapmamız gereken bir şey var mı acaba? Cevap pek bulamasanız da oyunun Minecraft isminin craft kısmını tamamladığımıza göre sırada mine olduğunu düşünüyorsunuz.
Ben Minecraft'ı ilk oynadığımda ev yapmaya çalışıp yapamadım.
Ve
Sonra böyle dört duvar bir şey yaptım. Çatıyı tamamlayamadım. Evin içine örümcek girdi. Çok küçüktüm oynarken. Çığlık atmaya başladım. Örümcek beni öldürdü. Çok üzülmüştüm.
derinlere maden bulabilmek umuduyla ilerliyorsunuz. Bulduğunuz madenleri kazıyor ve pişiriyorsunuz. Bu madenlerle de silah ve aletler yapıyorsunuz. Ama niye?
Bu kum havuzunda hayatta kalmaksa olay, bütün bu silahlar, bütün bu inşalar. Niye ki? Yemeğimizi tarımdan, canavarları da barışçıl moda geçerekten atlatabiliriz. Sonradan oyunu oynadığımızda bunları pek sorgulamıyor olsak da üzerine biraz düşündüğümüzde sizce de birazcık garip değil mi? Bizi bu oyunda tutan o motivasyon ne ki? İstediğimiz her şeyi yapabilmek mi? Amaçsız bir kum havuzunda bizi bu oyunda tatmin eden şey tanrı kompleksimiz mi? Yoksa tanrısı olaraktan bu oyuna biz mi anlam katıyoruz? Eskiden yedi yirmi dört oynadığım Minecraft'ı yedi yıl gibi uzun bir süre boyunca hiç oynamadığım için bana zaman kaybı geliyordu.
Ne oluyor lan?
Fakat geçen sunucuda tekrardan oynadığımda tekrardan bir süreliğine dahi olsa beni içine çekebilmeyi başarmıştı Minecraft. Peki neden? Ya da Minecraft'ı zaman kaybı olarak görmeme rağmen nasıl beni içine çekebilmeyi başarmıştı? İlk kez orijinal bir Minecraft kopyasıyla online bir sunucuda oynamanın kesinlikle bir etkisi vardı ama bunun dışında Minecraft beni güçlü hissettiriyordu. Bu dijital dünyada kimse
Beni hiç güçlü hissettirmedi Minecraft. Çocukluğum boyunca X Q C gibi şey yapmak istemiyorum böyle. Klibi açacağım böyle, size eğileceğim siz izlerken. Ben de yanında mal mal şeylerle ilgileneceğim. Ondan sonra işte ben video izlemiş olacağım yayıncı olarak. Yok, yorum yapacağım bol bol. Ben Minecraft'ta hiç güçlü hissetmedim ya. Tüm hayatım boyunca. Ciddi söylüyorum bunu. Özellikle çocukluğumda. Çünkü ben survival'ında çok oynamadım Minecraft'ın. Genelde işte sunucularda falan takılıyordum. Ya sunucularda da benim koyuyorlardı genelde. <laughs> Mahvediyorlardı beni. İşte bilmiyorum, benim yaş aralığımda Minecraft oynayan varsa klip kanalında. No Mercy diye bir sunucu vardı. Bilenler bilir. Falan filan işte yani. O yüzden ben onlar yani genelde sunucularda oynadığım için hep benden iyi birisi var. Hep benden daha güçlü birileri var kafasındaydım. Survival ile ilgili de yorum yapacak olursam Survival'ında da şey, ilk oynadığımda ev yapmayı bilmiyordum. Ev yapmayı bilmediğim için de ya beni madara ediyorlardı gerçekten. Hani sahiden madara oluyordum ben. Örümcekler geliyordu, giriyordu evime, beni dövüyorlardı. Ne bileyim <laughs> yani ölüp duruyordum ben. O ölüp durma durumu da beni çok üzüyordu yani. Hani mahvoluyordum devamlı. Devamlı bir şeyler geliyor, beni öldürüyor. Ben karşı koyamıyorum kimseye. O kimseye karşı koyamama durumu hani çocuk başonun o kadar modunu düşürüyordu ki ev yapıyordum böyle, kapı yapmayı bilmiyorum. O zaman diyordum işte kapı olmasın, zaten dünyada tek başımayım. Abi gece oluyordu, zombiler bir giriyordu kapıdan, ben çocuğum ya, çığlık atıyordum. Aa, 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 ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum <laughs> diye böyle. O kadar sinirim bozuluyordu ki çocukken yani. Abi hiç köy bulmadın mı? Yok canım ya. Yok, benim dönemimde yani köyler o kadar ya trade yoktu, bir şey yoktu oğlum. Ben Minecraft oynadığım dönem chat, hani oldlik yapmak istemiyorum ama bir nokta iki nokta beş. Hani birçoğunuz <laughs> bir dakika lan, Minecraft bir nokta iki nokta beş iki bin on iki oğlum, benim iki bin on iki doğumlu takipçilerim var yani. Vardı mı lan iki bin on iki doğumlu takipçim? Vardır, bayağı vardır iki bin on iki doğumlu <laughs> takipçim benim yani. Ya düşün abi iki bin on iki yani. Çok kötüydü ya yani. Çocuk başı olarak hatırlıyorum. En çok oynadığım dönemini söyleyeyim mi Minecraft'ın? iki bin on üç bir nokta yedi nokta iki ömrümü verdim. Ömrümü verdim. Ömrümü verdim yani.
bir nokta yedi nokta ikide oynadığımda aldığım keyfi hayatımın hiçbir noktasında ve döneminde almadım. Öyle. Hexxit oynadın mı? Tabii canım. Tabii canım. Hexxit'in bokunu çıkardım hatta. Hexxit çok oynadım. Hexxit bayağı oynadım. Hexxit bayağı da severdim bu arada. Yani e, benim en sevdiğim, içime de bu arada en ukde olmuş moddur Hexxit. Çünkü Hexxit'te şey vardı. Bu arada videoyu çok durdurdum. Şu yüzden yani hani muhabbetimizin tamamını alırsa klip kanalında sövecekler olacaktır. Ya klip kanalında sövecekler olacaksa da olsun abi, ne yapayım, ben böyle sohbet etmeyi seviyorum takipçilerimle. Özür dilerim sohbet ettiğim için takipçilerimle, tamam mı? Üzerime gelmeyin artık. <laughs> Neyse, makara bir yana, Hexxit'te Burak Oyunda'dan izlemiştim ben. Burak Oyunda takipçisi değildim normalde ben. Hatta ben Burak Oyunda'ya çok özür dilerim. Burak Oyunda'dan buradan. İşte o dönem izlediğim YouTuber abilerin yönlendirmesi. Ben Burak Oyunda'ya bot oyunda diyen tayfadandım. İşte Egan Zegan, Azelza, işte onları falan izleyerek büyüdüğüm için pek sevmezdim kendisini ben. Velhasılı kelam, Burak Oyunda'dan izlemiştim Hexxit videosunu ve o kadar beğenmiştim ki, o kadar beğenmiştim ki Hexxit'i. Ama onlar şey yapıyordu Hexxit'te. E X yapıyorsun, şey işte büyü menüsü geliyor. O hileymiş. O abi hileymiş. Ben onun hile olduğuna inanmayan oyunculardan biriydim. Ben diyordum oyun içine böyle bir feature koymuşlar. Kullanırım yani. E, E ve X'i kullanınca da oyun dünyanın en kolay oyunu oluyordu. Gidiyordum, keskinlik basıyordum kılıca. Verimlilik on basıyordum. Ya çok güçlü yapıyordum kendimi. Oyun çok sıkıcı oluyordu. Ben Hexxit'te onu yapmanın hile olduğunu çok geç öğrendim. Çok pişmanım o yüzden. <laughs> Devam edebiliriz videoya.
Kimseye hesap vermeksizin istediğim her şeyi yapabiliyordum. Ölmek bile beni durdurabilecek bir şey değildi. Çünkü öldüğümde kaybettiğim hiçbir şey yoktu.
Evet.
Tekrardan yatağımda uyanıyor ve istediğimi kimseye hesap vermeksizin yapabiliyordum. Kendime bile zarar veremeyeceğim bu dünyada oyuncu olarak her şeyi yok edebilirdim. Köyleri zombileştirebilir, ardından da iyileştirebilir ve bunu istediğim sonucu elde edene kadar tekrar edebilirdim.
Doğru.
Daha fazla tecrübe ve item kazanabilmek için mob grind yapabilir, köyleri cam fanuslarda yetiştirebilirdim.
Çok zalimce ya.
Veya herkesin neden favorisi olduğunu bilmediğim coin s**me sistemini oluşturabilirdim. Ve bunların hiçbirinin sonucuna da katlanmak zorunda değildim.
Ne?
Bu oyunda istediğim her şeyi yapabilirdim ve buna karşılık beni durdurabilecek hiçbir şey de bulunmamaktaydı. Peki oyunun engel koymaması neleri doğurdu? Hadi araştırmalara geçelim.
Hadi bakalım.
Ölümümüzün sonucunu görmediğimiz bir dünya olan Minecraft için araştırma yaparken bir sayfayla karşılaştım. Minecraft, A Safe Place to Avoid Death isimli bu başlıkta ilginç bir şeyler karşıma çıktı. Metin genel olaraktan Minecraft'ın ölüm anksiyetesini azaltabilecek bir oyun olduğuyla alakalı olumlu bir tonda ilerliyor ama benim o metin içerisinde ilgimi çeken bir kısım bulunmaktaydı. Alıntı. Terör yönetimi teorisinin kaygı azaltıcı hipotezi, öz saygının bir kişinin değerli olduğunu hissettirerek ölüm sorunuyla başa çıkmasını sağlayan önemli bir psikolojik savunma olduğunu öne sürer. Minecraft gibi hedef kitlesinin çocuk olduğu çok bariz bir oyunda niye bu terör yönetimi teorisi refere ediliyordu ki işte ilgimi çeken şey de buydu. Çünkü bakacak olursanız Minecraft içerisinde yapabileceğimiz pek çok aktivite diyerekten saymış olduğum şeyler terör olarak kabul edilebilirdi. Ki saymadığım çoklu oyunculu moddaki griefleri de ekleyecek olursak Minecraft düşündüğümüzden çok daha
Hayda. Başo Network'ü eklediğinizi düşünsenize bu teorilere. Bu terör teorisi işine Başo Network'ün eklendiğini düşünsenize. Çoklu oyunculu deyince şimdi aklıma geldi. Ateşin çocukları. Çıkamayız o işin içinden ya. O işin içinden ciddi samimi söylüyorum çıkamayız yani.
ilginç bir çalışma alanı olaraktan karşımıza çıkabiliyor. Oyuncunun kafasından geçenleri anlayabilmek için de hem Minecraft oyuncularının davranış istatistiklerini hem de terör yönetimi teorisinin karşılığını bilmemiz gerekiyor.
Aa.
Neyse ki Minecraft oynanış istatistikleri üzerine çalışmayı bir ekip çoktan hazırlamış bile ve sonuçlar gerçekten de çok ilginç. Terör yönetimi teorisinden önce isterseniz Minecraft oyuncuları istatistiksel olarak oyunları nasıl oynuyormuş ona bir bakalım. Çek Cumhuriyeti'nde iki bin üç yüzü aşkın çocuk üzerinde yapılan çalışmada çocukları yaş ve cinsiyete ayırarak oyun içerisinde nelere maruz kaldıklarını kayıt altına almışlar.
Hı.
Sonuçları elde edebilmek için Minecraft oynayan çocuklar yaşadıkları olaylar karşısında evet hayır diye cevaplar vererek istatistikleri oluşturmuşlar. Yaşları ağırlıkla on iki on üç yaş olan bu çalışma grubunda Minecraft oynayanların bugüne kadar yüzde kırk üçünün grieflendikleri, yüzde on altısının tehdit edildiği, yüzde on birinin şantaja maruz kaldığı, yüzde altıya yakınında kişisel fotoğraflarının istenildiği ile karşılaşıyoruz.
Oha lan. Gerçi doğru ya.
Tabi herkesin başından kötü olaylar geçmiş olabilir. Bu sadece oyun olmak
Bu arada size şöyle bir bilgi vereyim. iki bin yirmi dördün, iki bin yirmi üçün, iki bin yirmi ikinin falan en büyük hackerları Minecraft Global P V P camiasından çıktı, biliyor musunuz? Belki hani bu bilgi size çok garip, çok uçuk gelir ama güncel dönemin en büyük hackerları, işte en gerçekten böyle belalı adamları falan. Ya en basitinden şöyle bir info vereyim. G T A altıyı sızdıran çocuk normalde bir Minecraft oyuncusu. Yani çok komik bence ama çocuk bildiğiniz çinko karbon, böyle basit bir Minecraft P V P oyuncusu. Minecraft oynarken çok sinirlendiği için hile yapmayla tanışıyor. Hackingle tanışıyor falan filan. Mesela daha videosu gelmemiş bir konudan örnek vereyim. Geçenlerde Minecraft ortamından bir eleman iki yüz otuz milyon dolar çaldı. Yani dile kolay arkadaşlar. iki yüz otuz milyon dolar nesillere yetecek bir para. Nesillere yetecek bir para. Yani iki yüz otuz milyon dolar çaldı eleman. iki yüz otuz milyon dolar arkadaşlar. Yani.
zorunda da değil. Hayatın içerisinde de hırsızlığa, tacize, küfre herkes maruz kalmış olabilir. Bir kötü kişi pek çok kişide olumsuz etki bırakabilir. Bu yüzden maruz kalanların oranının bu kadar yüksek olmasından
Bakayım. Griefing, someone destroyed my building. Bayağı yaşanmış. Ee, bana küfür ettiler ya da işte şey olur altı yüz kırk dört. Yasaklı teknikler kullanarak beni öldürdüler. T P A kill. E-mail, Skype, Facebook sordular. Beni soydular. Bana, beni tehdit ettiler. Dox işte blackmailed, game money, şifre, hesabımı çaldılar. Para istediler. I R L'de buluşmak istediler. Virüs attılar. Fotoğraf istediler. Oo, gerçekten.
şaşırmayabilirsiniz. Ama aynı deney grubuna peki bunları siz yaptınız mı diye sorulduğunda istatistikler biraz düşüyor olsa da o kadar dramatik bir düşüş göremiyoruz. yüzde otuza yakın griefing, yüzde yedi tehdit, yüzde altı şantaj, yüzde beş oranında da kişisel fotoğraflarının istenildiğini görüyoruz. İki istatistiği de karşılaştırdığımızda sonuçlar korkunç gibi dursa da ciddi olalım. Minecraft dünyadaki en büyük tehdit değil. Bu istatistiklerin bu kadar yüksek olmasının sebebi de çocukların başkalarının aksine yalan söylemek için bahanelerinin olmaması. Ayrıca oyuncuların yüzde altmışının adaletin bulunmadığı böyle bir oyunda dahi hiçbir kötücül aktivite içerisinde olmadığını da söylemek istiyorum. Minecraft gibi sonuçlarına katlanmadığınız bir oyun içerisinde bile arkadaşının sandığından elmas çalmayanların oranı da işte bu kadar yüksek demek işte.
Onlar da yani.
Fakat video konumuz gereği o yüzde kırka odaklanmamız gerekiyor. O yüzden az önceki istatistikleri aklınızda tutun. Bir başka bulduğum araştırma içerisinde de test grubuna bir saatlik Minecraft oynama seansı ayarlanıyor. Oyuncular önce kendi deneyimlerini raporluyorlar, sonrasında ise deney gruplarının sunucu içerisindeki kayıtlarına bakaraktan raporlarını karşılaştırıyorlar. Deney grubu iki yüz otuz yedi kolej öğrencisinden oluştuğu için pek tutarlı sonuçlara ulaşamasak da bize negatif davranışta bulunan kişilerin davranışlarını anlayabilmek için yeterince kaynak sağlıyorlar. Bu araştırma içerisinde amaçlanılan şey beş büyük kişilik özelliğine temellendirerekten oyuncuların nasıl davrandıklarını gözlemlemek. Bu beş farklı özelliği Minecraft'ta uyarlamanın elbette pek farklı yöntemleri olsa da araştırmacılar Minecraft aktivitelerini kişilik özellikleriyle bağdaştırmayı uygun bulmuşlar. Örneğin deneyime açıklık, yapı inşa etme, keşfe çıkmak, saldırgan oyuncuları öldürmek gibi başlıklarla puanlandırılıyor. Sırasıyla diğerleri için de faktörler
Ben bu arada çocukken hiçbir zaman tek bir evde durmazdım. Hiçbir zaman tek bir evde durmazdım. Genelde giderdim abi, işte çadır yapardım ya, bildiğiniz yola yatak atardım, yolda uyurdum. Hep ilerlerdim. Farklı biyomlar görürdüm. Bir ev yapmazdım ya. Çok iyi hatırlıyorum çocukken Minecraft oynayışımı. Cidden ben ev yapmazdım. Hep göçebeydim. Alırdım, yürürdüm böyle. Üzerimde bir set olsun, madenler olsun, geçici bir ev yapacak kadar blok olsun, yemek olsun. Hep hiç yerleşik hayata geçmedim yani.
şöyle. Sorumlulukta hayvan çiftleştirme, kaynak elde etmediğimiz takdirde canlı öldürmemekle, dışa dönüklükse düşman canavarlarla savaşmakla, uyumluluk diğer oyuncuların deneyimlerine ortak olmakla, nevrotiklik ise farmlar ve iksir yapma gibi ölçülerle değerlendirilmiştir. Bu ölçümlerle beraber bir saatlik Minecraft seansından sonra katılımcıların tecrübeleri hakkında sorular yöneltilmiştir. Bu sonuçlarda Minecraft üzerinde cezalandırma sistemi bulunmadığı ve Katılımcılara herhangi bir otorite baskısı yapılmadığı için narsistik özelliklere sahip olan oyuncular kendi oyunu oynama motivasyonlarını kaynak kazanmanın değil, öldürmenin ta kendisi oynama motivasyonumdu şeklinde ifade etmişlerdir. Video içerisinde tonla notu bıraktım ama buraya da bir şey eklemem gerekiyor. Bu raporu bir takım araştırmacının hazırladığını sizlere hatırlatmak isterim. Evet, bu kişiler uzman kişiler ama bir katılımcının oyunun kombatını sevdiğim için oynuyorum lafını öldürmek çok eğlenceli gibi kaleme almış olabilirler.
Evet.
Devam edelim. Kaynak kazanmanın değil, öldürmenin ta kendisi oynama motivasyonumdu. Aynı videonun başında bahsettiğim gibi bir şey değil mi sizce de? O dünyada ne kadar kendisi gibi pek çok farklı kişi dahi bulunacak olsa o katılımcıyı yargılayabilecek hiçbir sistem bulunmamaktaydı Minecraft içinde. O dünyanın adaleti, o dünyanın tanrısı kendisiydi. Ve bu dünyada kimse onu yargılayamayacağı için tek istediği şey eğlenmekti. Eğlenmek için de etrafta dost düşman fark etmeksizin herkese saldırabilirdi. Tabi bütün test grubu aynı tecrübeyi paylaşmıyor. Pek çok oyuncu sınırlı bir saat içerisinde ortak projelerde, keşiflerde bulunuyorlardı ve sunucu kayıtlarını kontrol ettiklerinde cevaplarında samimi olduklarını da görebiliyorlardı. Peki bu birbiriyle pek iyi örtüşmeyen iki çalışmadan ne anlamamız gerekiyor? Biri oyuncuların negatif davranışlara tanıklık etme ve bulunma eğilimini gösterirken diğeri canlı olarak oyuncuların nasıl davrandıklarını bizlere anlatıyordu. Şimdi ise sıra terör yönetimi teorisinde.
Hı, merak ettim bunu.
Minecraft içerisinde her şeyi özgürce yapabileceğimiz yaratıcı bir oyundur. Burada her şeyin altını çizmek istiyorum. Gerçek hayatın aksine her şeye gücümüzün yetebileceği, ölümün olmadığı ve sınırlarımızın sadece hayal gücümüz olduğu bu dünyada yargı ve adalet tamamıyla biziz. Alıntı. Neredeyse herkes ölümden korkar. İnsan düşüncesi ve davranışlarını nasıl etkilediği terör yönetimi teorisinin odak noktasıdır. Terör yönetimi teorisine göre ölüm kaygısı insanların öz saygıları, değerlerini, sürdürülebilirliklerini koruyan ve anlamlı bir dünyada önemli bir rol oynadıklarına inanmalarını sağlayan dünya görüşlerini benimsemeye yönlendirir. Bu görüşlerden bazıları sorunlu eylemlere yol açar. Hmm, ne diyorsunuz bu işe? Bütün her şeye kadir olduğumuz Minecraft içerisinde öz saygımız tepelerde, ölüm korkusu ise bulunmamakta değil mi? Bir de o dünyanın en önemli rolünü siz üstlenmiyor musunuz? Sizce de bütün taşlar biraz fazla iyi yerine oturmuyor mu?
Evet.
Herkes elbette aynı şekilde davranacak değil. Az önceki çalışmaları paylaşma sebebim de o yüzdendi. Ama Minecraft bizlere öyle bir platform sağlıyor ki bütün terör yönetimi teorisinde sıkıntılı eylemlere yol açabilecek kriterleri eksiksiz karşılıyor. İşte bu yüzden sistemin açıklarını kullanmak bana tuhaf geliyordu. Evet, istediğimi elde edebilmek için köyleri cam fanuslarda yetiştirip çocuklarını kaçırıp istediğim işlerde çalışmalarını sağlayabilirdim. Ama sizce de bu kulağa biraz yanlış gelmiyor mu? Bu oyunun çıkıp bize bu kadar fazla imkan sağlaması Sağladığı imkanlar karşısında bizi cezalandıran bir sistemin bulunmaması ve bunların Minecraft içerisinde normal görünmesi, hatta rehberliğinin dahi yapılması bu yüzden yanlış hissettiriyordu.
Hayır.
Ölümün tehdit olmadığı, sonumuzun asla gelmediği bir dünyada oyun bizi çok değerli kılıyordu. Bu özgüven, bu yaratıcılık işte buna sebep oluyordu. Ama bu demek değildir ki Minecraft terörist yuvası. Hayır, aksine bütün hobi altında yaptığımız escapism ürünleri eğer yeterince araştırırsak buna sebep olabilir. Kitap okumak, şarkı dinlemek, spor yapmak, her şey sebep olabilir. Ve Minecraft sadece ülkemizde değil, az önceki araştırmalarda da bahsettiğim gibi dünyanın her yerinde çok popüler olduğu için konuşulan ve araştırılan bir oyun. Ayrıca Minecraft insanların ölüm anksiyetesine terapi olaraktan kullanılabilen, yeri geldiğinde eğitimde de yer alabilen bir oyun olduğunu da hatırlatmak isterim. Ölüm anksiyetesiyle alakalı kısa kestiğim Minecraft A Safe Place to Avoid Death sayfasına bakmanızı öneririm. Kötü insanlar her yerde kötüdür. İmkanı olsun veya olmasın, kötü insan her yerde kötüdür. Bir yerde daha fazla imkanı olması o imkanı yaratan yeri kötü kılmaz. Sadece kötülerin ortaya çıkmasına yardımcı olur. Ve bence görebildiğimiz bir kötü, göremediğimiz, ne yaptığını bilmediğimiz bir kötüden çok daha iyidir. Pekala. Video yanlış yerlere yoğrulmasın diye pek fazla not geçtiğim için birazcık ne demek istediğim anlaşılmamış olabilir.
Evet.
O yüzden size bu metin içerisinde ne anlatmaya çalıştığımı burada özetleyeyim. Minecraft içerisinde bizi yargılayabilecek bir sistemin olmadığı ve oyunun içerisinde istediğimiz her şeyi yapabileceğimiz, bizi durduran tek şeyin hayal gücümüz olduğu bir oyundur. Bu durumdan ötürü oyuncular kendilerini o dünyanın tanrısı olaraktan görebilmeleri mümkündür. Gördükleri takdirde istedikleri gibi bu boş dünyayı eğlenceleri için kullanabilirler. Bu eğlenceyi bir şeyler oluşturarak da yapabilirler, bir şeyleri yok ederek de.
Oh my P C.
Minecraft'ın aksine gerçek hayat bize bu kadar tanrıcılık oynayabileceğimiz bir imkan sağlayamaz.
Bu ne amına?
Yaşadığımız dünyada başkalarına karşı sorumluluklar, yaptıklarımızın sonuçları ve ölümlü olmamız gibi faktörler vardır. Bu yüzden Minecraft insanların gerçekte kim olduklarını görebilmemizi sağlayan bir oyun dahi olabilir. Ama hey, bu sadece bir teori. Bu son notla beraber beni izlediğiniz için
Bu videoya göre Midas loncası terörist oluyor değil mi?